Evet.
Seni öyle bir yere getirdim ki doğanın içinde harika, bak üzüm salkımlarının altındayız.
Evet, üzüm salkımlarıyla başladı.
Evet, şu an koruk haldeler. Başladı.
Evet.
Gölgeliğimizi görüyorsun.
Evet, gölgeliğimizi.
Buradan çiftliğimizin içine doğru giriyoruz. Ee, buraya yaklaşık yedi sekiz tane araba alabiliyor. on da alabilir.
Evet.
Yan tarafta bizim sorun değil.
Ha.
Buraya aracımızı bırakıyoruz.
Evet, park ettik aracımızı ve aracımızdan inelim.
Park ediyoruz. İniyoruz.
Hemen iniyoruz. Evet.
Evet Atilla.
Evet Atakan.
Gördüğün gibi gene doğanın ortasındayız. Zeytinlik, meyve ağaçları olan şeftali, hurma, ne meyve ağacı ararsan var burada. Hepsinden var. Ee, şurada bir tane hayvan dostumuz var. Evin güvenliğini sağlayan. Hemen girişte. Ee,
İlk görünüm bende inanılmaz bir otantik hava yarattı. Ee, gerçekten bir köy ortamının içindeyiz.
evet.
Doğayla iç içeyiz.
Evet. Zaten tam köydeyiz. Tam ortasındayız.
Süper.
Sessiz, sakin.
Evet.
Şimdi burada bir yolumuz var. Buradan gelen misafirlerimiz. Ee, ben sana anlatayım.
Evet, dinliyorum.
Burasını biz ee, en az üç günlük olmak üzere bir hafta, on gün, on beş günlük bu şekilde kiraya veriyoruz.
Tamam. Evet.
Gelen misafirlerimiz kendilerine ait olmasını istediği özel havuzlu bir yer istiyorlar.
Tamam, havuzumuz da mevcut. Şimdi göreceğiz herhalde.
Havuzumuz da mevcut, göreceğiz. Burası öyle bir yer. Doğanın içinde sessiz, sakin, Covid'den uzak bir yer.
Covid'den uzak. Aynen.
Kesinlikle uzak.
Evet.
Burada doğal, her şey doğal. Her yere dokunabilirsin burada.
Süper.
Burası el değmemiş.
Kesinlikle. Belli oluyor. Harika bir yer.
Buradan giriyoruz.
Evet, yürüyüşümüze devam edelim buradan.
Yolumuza devam ediyoruz.
Şu, evet, o ana binayı soracağım sana.
Bu gördüğün ev, onu soracaksın değil mi? Burası e, karı koca mal sahibinin oturdukları ev.
Ha. Bir aile işletmesi.
Aile işletmesi, evet. Karı koca ikisi sadece, başka kimse yok.
Tamam. Kimse yok.
Diğer misafirlerimizin evi o tarafta.
Evet.
Ee, aile işletmesi, havuz var. Mal sahipleri kullanmıyor kesinlikle. Burayı kiralayan kişi Sadece ona ait havuz.
Çok güzel bir zeytin ağacı.
Zeytin ağacımız.
Sağ tarafta hemen bir tane nar ağacı görüyorum. Çeşit çeşit meyveler.
Nar var, muşmula var. Meyveler, minimum meyveler var. Ufak bir hayvanat bahçemiz de var.
Oo, harika.
Onu da göstereceğim.
Demek ki çocuklu aileler geldiğinde çocukları çok mutlu olacak.
Evet. Tabii ki orada tavus kuşlarımız var, göstereceğim.
Oo, tavus kuşu da var.
Evet.
Süper.
Bu şekilde yürüyoruz.
Evet, yürüyoruz.
Bu yol, e, bu yol Atilla bizim bungalovlara gidiyor.
Doğanın içindeyiz. Evet.
Bungalov dediğimiz aslında evlerimiz elli beş metrekare iki odalı evlerden, yani ağaç değil, gaz betondan ama sağlam, e, yazın serin tutar, kışın da sıcak tutar, yalıtımı yapılmış.
Tamam. Evet. Anladım. Hmm. Süper. Tamam.
Ama önce şuradan göstermek istiyorum havuzu.
Tamam. Buradan gene
Buradan giriyoruz içeriye doğru.
evet, ev sahibimizin verandasından geçelim.
Ev sahibimizin verandasındayız şu an.
Tamam, ev sahibimiz maşallah çok keyifliymiş.
Ha, yani misafirlerimiz istedi, e, misafirlerimiz istedi. Ev sahibinin öyle bir şeyi yok. Girip burada da büyük bir masa oluşturabilirler, onlarla yiyebilirler.
Tamam. Hmm.
İki tane gayet düzgün insan kahvaltı yaparlar.
Akşam yemeği, kahvaltıda.
<clears throat> Tabii içeride buzdolapları var. Kahvaltıları kendileri getiriyor misafirlerimiz buzdolaplarına.
Tamam.
E, ama eksik bir şeyleri oldu mu sorabilirler. Yani öyle insanlar değiller. Yardımcı olma taraftarılar.
Tamam, çok güzel.
Her şekilde. Dediğim gibi aile işletmesi olduğu için
Ee, hiç rahatsız olmamızı gerektirecek bir durum yok. Aile burada diye hiçbir sorunumuz yok.
evet, hiçbir şekilde, hiçbir şekilde yok.
Tamam.
Buradan görüyorsun. Buradan hemen havuzumuza iniyoruz.
Evet, havuzumuza gidelim. Havuzumuzu gördük. Çok da güzel, geniş bir havuz. Bizi karşılıyor buradan.
Evet, gördüğün gibi geniş bir havuzumuz var.
Evet.
Artı çocuk havuzumuz var hemen.
Evet.
Görüyorsun ileride.
O da güzel. Çok büyük bir avantaj.
Evet. E, gayet güzel.
Çocuklu aileler için süper bir avantaj.
Etrafı yeşillendirilmiş.
Evet.
Şezlonglarımız e, hemen karşıya konuyor.
Bitkilerimiz büyüyor. Tamam.
Yarın diğer şezlonglarımız da geliyor.
Çok güzel.
E, hepsi sıfır, yeni.
Karşı derken şu palmiyenin oralara falan koyuyoruz.
Şu palmiyenin arkasına ama arkasına koyacağız ama misafirimiz der ki şurada güneşleneyim der.
Arkasına koyuyoruz.
Şuraya koyabilir. Şurada güneşlenmek istiyorum der. Orada bir masa var.
E tabi zaten bunun etrafına da çok rahat e, koyulabilir.
Oraya da koyabilir. Yani hiçbir sorun olmaz.
Hiçbir sorun yok. Aynen.
Havuzumuz temiz. Motorları çalışıyor. Ee, misafirlerimiz girmeden önce asidi, kloru hepsi ölçülüp e, temizleniyor.
Tamam. Çok güzel.
Çıkarken diğer müşterimize gene hazır ediliyor.
Çok güzel. Evet.
Şu anda ilk gelecek misafirleri ağırlayacağız. Daha gelen olmadı. E, rezervasyonlarımız var.
Tamam.
Yarından itibaren ağırlayacağız hepsini.
Şeyi söylemeden duramıyorum ya.
Başlıyoruz.
Ben şezlongu sanırım buraya koyardım. Baksana ya, muhteşem bir dağ manzarası var.
Evet. Dağ, yeşillik, ormanlık.
Ee, kesinlikle doğa sanki beni çağırıyor. Şuradan güneşlendiğimi hayal ediyorum.
Yürüme mesafesi zaten köy.
Evet.
Yürüme mesafesinde. Buradan çıkıp yürüyüş de yapabilirler köylerde.
Vallahi sabah erkenden.
Arka tarafta patika yol var.
Şu anda da çok güzel bir esinti var.
E, yürüyüş.
Bak şehirden geldik, çok sıcaktı Kuşadası'nın içi.
Evet.
Fakat burası ne kadar güzel ya.
Çok güzel esiyor ve zakkum çiçekleri var gördüğün gibi her yerde.
Evet.
Onların da güzel kokusu var.
Evet. Kokusu, o e, kokuyu alabiliyorum.
Çok güzel.
Bu taraftan e, evlerimize doğru gidelim.
Tamam. Hemen.
Ama anahtarı ben nereye koydum? Sanırım Yusuf Bey'e verdim.
Tamam. Yusuf amcamızdan anahtarı alalım.
Evet. Sağ ol Yusuf Bey. Evet. Burada e, mangal yerimiz var.
Hmm, evet.
Şu bu gördüğünün ismi Sebastian.
Sebastian.
Bunun Sebastian. Niye Sebastian diyoruz?
Sebep? <laughs>
Bunu havuza bırakıyoruz biz. Bu robotumuz.
Evet.
Havuzun içini güzelce temizliyor. Havuz temizlememiz var. Ama bunu da ekstra akşamları bırakıyoruz.
Ha.
Gece olan her şeyi kendi başına otomatik bu.
Süper.
Her tarafı Sebastian hallediyor, toparlıyor.
Sebastian hallediyor. <laughs> Devasa bir mangal görüyorum.
Evet, ocakbaşı mangal. Ee, kalabalık ailelerimiz buraya oturduğunda herkes yani ya bana şunu yap bunu yap değil.
Oo. Gerçekten tam ocakbaşı.
Herkes otursun, etini alsın, istediği gibi pişirsin.
Ya bu mangal işi aynen öyle ya. Bizim evde de bahçede yapıyoruz biz. Bir kişinin üstüne yıkılıyor.
Evet.
O kişi ben oluyorum. <laughs> Tek başına gelen misafirleri aynen hemen pişir pişir, sen kendin aç kalıyorsun.
Ne derse. Aynen. Burada gelen misafirlerimiz kömürü kendisi getirecek. Gelirken etini getirecek.
Ha tamam. Evet.
Buraya kömürlerini yakacaklar.
Evet.
Oturacaklar. Herkes önünde çok pişmiş, az pişmiş.
Evet. Kim ne istiyorsa, ne kadar pişmiş istiyorsa süper.
Ha, onu yapacak burada.
Bence çok harika bir sistem olmuş ya.
Onunla ilgili bir sorun. Harika bir sistem.
on numara.
Otursun, buralara sandalyelerini koyarlar.
Tabii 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 yani.
Sandalyelerle etrafta otururlar.
iki, üç, altı, oho sekiz, on kişi, on iki kişi çok rahat alır.
Ya buraya on iki on üç kişi alır rahat. Rahat alır.
Aynen evet. Sanırım evlerimizi gördüm.
Evet.
üç adet.
üç tane, e, her biri dörder kişilik, e, on iki kişi alan e, bungalov diyoruz biz bunlara.
Evet. Ha evet. Dörder kişi alıyor. on iki kişi totalde alabiliyoruz.
Dörder kişi. Evet, bir odamızda double bed var. Diğer odamızda iki tane e, tekli yatağımız var.
Tamam. Evet.
Banyomuz göreceksin geniş, öyle küçük ecik bücük banyolardan değil.
Tamam. Geniş bir banyomuz var.
Geniş var. Bir tane ufak mutfağımız var. Buzdolabımız var içinde.
Süper.
E, elektrikli ocağımız var.
Vallahi çok keyifli ya.
E, çok güzel bir verandamız var.
Önünde baksana ya.
Önünü görüyorsun.
Zeytin ağaçları, ön tarafı yeşillik. Geniş bir veranda.
Gece burada sadece cırcır böcekleri, Ağustos, yani onların sesi var.
Vallahi gece değil gündüz de öyle ya.
Ağustos böcekleri.
<laughs> Gündüz gece sadece Ağustos böceğinin sesi geliyor. Evet, verandamızdan geçelim. Geniş bir veranda, burada kahvaltı edebiliriz hep beraber. Akşam yemeği yiyebiliriz.
Tabii.
Gayet başarılı.
Gayet.
Evet.
Şimdi Atilla'cığım buraya girdik. Girdiğimiz gibi e, antremiz ve mutfağımız.
Tamam. Hemen. Tamam.
Bir tane kettle'ımız var.
Evet, buzdolabımız var. Buzdolabını görüyorum.
Buzdolabımız var. Bardaklarımız, tabaklarımız var.
Bakalım.
E, çatal bıçaklarımız var.
Çok güzel.
E, çanak, çömlek, çaydanlık onlar var.
Evet, gayet yeterli.
Yeterli. Yetmedi mi?
Evet.
Eksik mi kaldı? Mal sahibimiz orada. Evin sahibi.
Hmm.
Hemen gidip istedikleri...
Yusuf amca hemen.
Yusuf amcada her şey var.
<laughs> Tamam.
Yani gitsin. üç tane mi on tane mi tabak istiyor ekstra? beş tane on tane çatı.
Sıkıntımız yok.
Sıkıntı yok, orası depomuz zaten. Orada her şey var.
Harika. Çok büyük avantaj.
Buraya gelelim.
Evet, hemen girişten sol tarafta banyomuz var.
Girişte gördüğün gibi büyük bir banyomuz var. Termosifonumuz çalışıyor. Ee, gene Demir Döküm'ün D T dört Titanium markası. Her odada bundan var.
Evet. Yani çok geniş, çok çok yeterli.
Sıcak su sorunumuz yok. Geniş, yeterli.
Anladım. Sıcak su zaten şeyimiz var burada.
Yok, hiçbir sorunumuz yok.
Çok güzel.
Tuvaletimiz, her şeyimiz.
Harika.
Ee, evet, evet.
Ahşap dokunuşları çok sevdim bu arada. Evet.
Şimdi şöyle yapalım, giriyoruz.
Girdik. Hemen sağ tarafa gittik.
Evet, sağ tarafta
Şöyle geçelim mi? Bak burada ben ne kadar güzel.
evet.
Ee,
Gördüğün gibi içerisi ahşap kaplı. Ee, doğal bir hava.
evet.
Ya yani dışarıdaki doğal havaya uysun diye bu şekilde.
Evet.
Ee, burada sinekliklerimiz var. Camı açtın mı? Zaten burada e, klima var ama klimaya gerek yok çünkü burayı açtın, orayı açtın, kapı, kapıyı açık bırak.
Bence de klimaya gerek yok. Orayı ve iki tarafı <laughs> açtığımız zaman doğal klima.
Yani öyle bir ceylan yapıyor ki doğal klima yani. Ha, isteyen varsa klimayı açsın.
Hiçbir şeye gerek yok.
Bir tane klimamız var odada.
Evet. Evet.
Açsın, bütün odaları buz gibi yapıyor.
İki tane tekli yatağımız var burada.
Burada iki tane tekli yatağımız var.
Tamam. Çok güzel.
Açıda.
Dolabımızı görüyorum.
Evet, elbise dolabımız var burada.
Elbise dolabımız gayet büyük ve geniş.
Buradan gene verandaya çıkışımız var.
Evet, bu çok güzel. Çok da keyifli bence. Buradan direkt verandaya çıkabiliriz.
Gördüğün gibi. Buradan direkt verandaya çıkışımız var.
Tamam. Evet.
Buradan diğer yatak odasına geçelim.
Çok çok güzel, çok yeterli. Ahşaplara bayıldım. Çok güzel. Evet. Diğer odamıza geldik.
Diğer odamızda double bed. Ee, bakın çift kişiliğimiz yatağımız var.
Evet, çift kişilik bir yatağımız var. Gene yeşilliklerin içindeyiz. Doğanın içindeyiz.
İncir ağacımız var.
Evet, yani bayağı içindeyiz.
Ayva.
Hani öyle manzara falan değil.
Üzerinde meyvesi var, orada bir tane kalmış.
Aa, evet evet, bir tane değil. Kaç bir tane diyorsun? Baksana kayısı, ben şurada bir sürü.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş bir sürü kayısı görüyorum.
Var. Var.
İncirler tabii ki daha henüz olmadı.
İncirler olana kadar kalsaydım bari diyebiliriz.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Yani gayet güzel, ferah.
Yok, çok keyifli, çok çok geniş bir oda.
Tavanları görüyorsun. Evet.
Yani çok geniş.
Burada da bir tane dolabımız var.
Süper.
Ee,
Ahşapları az önce pas geçmedim. Evet Atakan duydum. Ahşaplar çok güzel. Bu dokunuşlar harika. Ben çok sevdim. Ya böyle tam ne diyeyim sana, köy evi, çiftlik evi tadında bir yer.
abi huzur var. Bak sadece köpeğin sesi var.
Köpeğin sesi var. Cırcır böcekleri.
Cırcır böcekleri var.
Aynen.
E o köpeğin sesi zaten akşam kesiliyor.
Evet.
O şimdi orada bizi gördü, burada hareketlendi.
Ağaçların içindeyiz. Muhtemelen kokumuzu aldı, gördü.
Aynen.
Çok güzel.
Gayet.
Çok çok yeterli. Daha ne olacak ki?
Yani
dört kişi çok rahat burada kalabilir.
Ya dört kişi rahat rahat kalır.
dört kişinin üstünde bile kalabilir. dört kişi çok rahat kalır.
Kalabilir.
Yani üç tane, evet, on iki kişi kalabiliyoruz.
Yani üç tanesi on iki kişi. Yani üç tane aile buraya hani e, ya fiyatı tek e, şey mi olur acaba falan deyip düşünmesin. Komşusu vardır, tatile aynı zamanda çıkacaklardır.
Evet.
Üçü birleşsin, üç aile tutsun, tuttu mu burayı?
Evet.
Hiçbir sorun yok. Şimdi tek de tutmak isteyebilirler. E, tek tutmak isterlerse ne olacak? Şimdi burayı tuttu tek başına.
Evet.
E, dört kişi geldi.
Tamam.
Parasını verecek. Ama o havuzu yandakiyle beraber kullanacak.
Evet. Şey daha mantıklı.
Çünkü ben oraya da birini almak zorundayım.
Anladım. Ee, yani şu daha avantajlı diye düşünüyorum. Senin konuşmalarından anladığım. üç aile birleşip aslında alırsak çok daha avantajlı hale gelecek.
Evet. Evet.
Ama tabii ki tek başımıza da tutabiliriz. Aynı anda sorarız. Eğer otekilerin rezervasyonu var mı yok mu bunu öğrenmek lazım.
Tabii. E, buraya da
Yoksa paylaşmak zorunda kalacağım yani anladığım kadarıyla.
evet zaten biz buraya alırken eğer tek müşteri alıyorsak o müşterimize söylüyoruz. Siz burayı tek tuttunuz ama diğerlerine de müşteri alacağız.
Evet.
Yani onu kabul ediyorsanız burayı tutun.
O çok güzel. Tamam.
Yani yoksa yok yan tarafa tabii söyleniyor.
Bu müşterimize söyleniyor. Tamam.
Yok yan tarafa o geldi ben onunla aynı havuzu, öyle bir şey yok.
Tamam.
Baştan kabul ediyorsanız bilerek geliyor.
Bilerek geliyor ya da bilerek gelmiyor ya da üç kişi birleşiyor, iki kişi birleşiyor.
Bilerek gelmiyor. Aynen öyle.
Ona göre e, evet çok güzel, harika.
Aynen öyle.
Buradan aynı zamanda konuşaraktan seninle yeşil alanımıza bakıyorum da e, çok geniş bir bahçe mevcut burada Atakan.
Gel göstereyim. Bak şimdi. Ben sana ne göstereceğim.
Vay, biberler görüyorum burada ha.
Misafirimiz geldi. Bak. Geldin buraya mangalını yapıyorsun.
Tamam.
Canım bir tane acı biber çekti. iki tane.
Evet.
Buraya hurra yapıp da değil de bir tane, iki tane, yani diğer kişiye de kalsın, diğer gelecek olana da kalsın.
E, mutlaka canım. Mutlaka.
Zarar vermeden bir tane ondan, bir tane tatlıdan, bir tane acıdan al.
<laughs> Çok güzel.
İki tane domates al. Bak gel sana şimdi küçük hayvanat bahçemizi göstereceğim.
Aa evet. Hayvanat bahçesinden bahsetmiştim, burası.
Burası yani öyle çok büyük hayvanat bahçemiz değil ama
Yok tabii ki canım, yani buradan kocaman bir hayvanat bahçesi beklemiyoruz haliyle.
yani e ne olur çocuklarımız geldiğinde bak orada e, kazlarımız, ördeklerimiz var.
En azından çocuklarımız, evet. Evet, çok değişik ördek galiba onlar.
Şurada ördeklerimiz var. Evet.
Evet.
Ördek havuzumuz burası.
Bayağı cins bir ördek var.
Burada tavuğumuz var.
Evet, burada tavuklarımız var.
Şurada tavus kuşlarımız var.
Evet, en ilginçleri bunlar. Tavus kuşlarımız mevcut.
Evet.
Tavus kuşlarımız, e, küçük arkadaşlarımız, minik arkadaşlarımız geldiğinde eminim ki çok eğlenecekler bunlarla.
İstersen yakından bakalım.
Evet. Dorukçum, tavus kuşlarımıza yakından bakabilir miyiz? Gel. Evet. Tavus kuşlarımız tabii ki çok heyecanlandı.
Şimdi misafirimiz gelir.
<laughs> Doruk, şuradaki ördekler çok güzeldi.
Misafirimiz gelir.
O ördeklere de bakalım mı? Dikkat et. Aman ha, düşme. Tamam, dönebiliriz. Bak. Evet.
Evet, çok güzeller ya. Harikalar. Bayağı da kocamanmış bunlar ya.
Büyükler ya.
Evet. Evet.
Ya Atilla, şimdi misafirimiz gelir der ki ya benim e, büyük bir köpeğim var.
Bir şey diyordun, ben atladım. Evet. Tamam.
Ben onunla seyahat etmek istiyorum. Yani hayvan dostlarımıza karşı değiliz.
Tamam.
Ha ne olur? Büyük köpeği evin içine alamayız tabii ki.
Ha.
Ee, köpeği eve sokamayız.
Köpeği eve sokamıyoruz. Tamam, sokmayalım. Verandada dışarıda kalabiliyor mu?
Verandada kalabilecek gibi ise kalır.
Evet.
Kalamayacaksa buraya bağlayabiliriz kapalı yerimize.
Ha, tamam. Aynen. Burada bir kapalı alanımız var.
Buraya büyük e, büyük baş, yani büyük ırk için söylüyorum.
Anladım. Büyük boy hayvanımız varsa.
Ha yavru için sorun olmaz. Yavru ne olacak, hemen e, içeriği pisletmez.
Evet. Tabii.
Onlar zaten e, eğitimli köpekler ev içinde.
Ee, bu da
Ama büyük ırk mesela <clears throat> ha adam geliyor diyor ki ben diyor kangalımla gelmek istiyorum ya da Rottweiler'ım var diyor.
kendi büyük hayvanıyla gelecek olan. Oo. <laughs>
Onu bırakıp da gelemiyorum diyor. Nasıl yapacağım diyor.
Tamam.
E tamam, burada yerimiz var.
Burada yerlerimiz mevcut.
Buraya bağlayıveririz. Kapıyı da kapatırız.
Çok güzel.
Sen e, sabah oldu mu kalkarsın.
Kaçamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Dost, hayvan dostumuzu alırsın. Bir gezersin, şurada arkalarda yerler var.
Evet.
Çok güzel tarlalar var. Yol değil burası.
Ya her yer zaten, evet.
Gez dolaş. Ondan sonra getir tekrar bağla.
Evet.
Bak keyfine, yüz havuzunda.
Süper.
Ama havuzumuza hayvan dostlarımızı sokmuyoruz.
Alamıyoruz. Tamam.
Alamıyoruz.
Tamam. Havuzumuza almıyoruz.
Aynen.
Evet. Buradan
Buradan şimdi kapıya böyle biraz aşağı doğru yürüyelim.
hayvan çiftliğimizden çıkıyoruz. Evet, yürüyelim.
Şuranın da, e, e, burada kapının önünde malzemeler var da onlar e, bugün çıkıyor hepsi.
Tamam.
E, yarın müşterilerimiz, misafirlerimiz girecek. E, o malzemeleri hemen çıkarıyoruz.
Evet.
Orayı hazırlıyoruz.
Yarına hazır.
Yarın hazır. Şimdi ustalar e, bizim çekimimizin bitmesini bekliyor.
Evet, sen domates diyordun. Ben görememiştim ama domatesler şuradaymış.
Domatesler orada. Bak. Görüyor musun?
Evet.
Ben de görüyorum. Çözemedim ne olduğunu ama. Elma. Ha.
Ee, bence
Yeni dünya mı?
değil. Neyse, söyleyeceğim sonra.
Söyleyeceğim mi?
Söyleyeceğim. Sonra.
Sonra.
<laughs>
<laughs> Ya bir görüyorsun, zakkumların kokusu öyle güzel ki.
Evet.
Salkım domatesler de var. Normal domatesler de var.
Vay vay vay, burada gerçekten ee,
Burada düşün yani. Şu tarafı şey yapalım.
şu taraf çok güzel, aynen bu bölümümüz ee, tamamen, hatta şu aşağıya baksana ya, gerçekten bütün tarlaların içindeyiz, doğanın doğanın <laughs>
Evet. Bak patlıcan, patlıcan mı közlemek istiyorum? Mangal yapıyorum. Gel. Al buradan iki tane patlıcan. Zaten e, yeter, iki tane patlıcanı közle yap işte.
Evet.
Patlıcan var, olmuş zaten. Ama
Sabah erkenden uyanıyorsun.
of.
İniyorsun buraya. Kahvaltını hazırlıyorsun.
İlaçsız ilaçsız.
Muhteşem ya. Yani bu ortamda bulunmak bile e, insanı dinlendiriyor ya. Müthiş bir tatil.
Müthiş.
Kitabını okuyacaksın. Havuzun kenarına geçeceksin.
O.
Dağ manzaralı. Oo, vallahi muhteşem. Ben çok sevdim Atakan burayı.
Burası güzel.
Evet.
Ben yapıyorum burada tatil.
<laughs> Bir gün beni de getir o zaman da beraber kalalım ya.
Şöyle geçeyim. <laughs> Tamam, ben geliyorum yapıyorum valla.
Tamam, bu sözü bu sözü aldım senden.
Tamam, tamam yaparım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir gün geliyoruz, Atakan'la kalıyoruz. Burada bir vlog yapıyoruz size.
Tamam.
Sözünü aldım.
Tamam, söz.
Tamam.
Ee, hepinizi tatil evimizde bekliyoruz. Ee, gayet güzel, doğanın içinde. Ee, lütfen ev avcısı Atilla'yı arayın.
Evet.
Rezervasyonunuzu yaptırın.
Benimle iletişime geçiyorsunuz. İletişim numaralarımı veriyorum. Başka söylemek istediğim şey var mı Atakan'cığım?
Herkese iyi tatiller diliyorum.
İyi tatiller. Hepinizi bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.